Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün Roblox'ta Build a Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz. Build a Boat'ta sıfırdan Build a Boat video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümde çok bir şey yapamadık ama bu bölümde para kasacağız ve bug yapmayı deneyeceğiz. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, daha fazla uzatmadan isterseniz hemen başlayalım. Evet, ilk önce artıya basıyoruz ve burada bakın böyle olacak sizde. Çapa bloğuna tıklıyoruz ve artı gidiyor. Sonra bunu kapatabilirsiniz isterseniz. Herhangi bir blok alın, fark etmez, bu tahta da olabilir. Tahta alalım. Ardından şöyle bir çubuğunuzun olması lazım. İlla böyle olmasına gerek yok. Yani şurada mesela vardı. Şu gördüğünüz çubuklar olacak böyle. Tahta da olur, fark etmez. Bu çubuğu alıyoruz. T'ye basıyoruz bir kere. Hafif şöyle bakın. Yan tarafına koyduk. Sonra önceki bölümde kazandığımız şu hinge blok var ya, yani Türkçesi menteşe bloğu aynı. Buraya tırmanıyoruz. Sonra bakın ayağımızın hemen altına T'ye basıp bırakıyoruz. Sonra bir yürüyün. Böyle oluyorsa olmuştur. Baktınız olmadı, tekrardan deneyebilirsiniz. Yani her zaman olmuyor. Sonra ne yapıyorduk? <laughs> Tamam. Sonra bunu siliyoruz. Bunları silin. Böyle gördüğünüz üzere havada olacaksınız. Sonra ayağınızın altına böyle inerken bir blok daha koyun. Ve niye çalışmadı? Muhtemelen tahta koyduğunuz için olabilir. Şöyle blok koyalım. Daha sert olan. Bakalım. Tamam, hayır, hayır, hayır. Ya. <laughs> Sorun yok. Böyle şeyler olabilir. Tekrardan buraya çıkıyoruz. Sonra T'ye basıyoruz. Bakın olmadı gördüğünüz gibi. Bunu ayarlamanız lazım. Şimdi olacak ve oldu, güzel. Bunları siliyoruz. Ağır bir blok alırsanız daha iyi olur. Şöyle değişik modelli olan. Bunu hemen koyalım. Tamam, böyle tamam. <laughs> Böyle dengesi kaybolmuş gibi olabilir. Bunlar olabilen şeyler. Şimdi hemen dümdüz gidiyoruz. Zıplama tuşuna basın arada. Şöyle. Evet, çok güzel. Böyle böyle havadan gideceksiniz. Kontrol birazcık zor tabii ki. Arada yavaşlayın ve hayır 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 hayır. Ya üf.
Yani gördüğünüz üzere 5 dakikada 50 para kazandık dire. Ne? <laughs> Direkt yani kazandık. Bunu uygulayabilirsiniz. Bu başlangıç için iyi bir bug. Şimdi bu hinge bloktan bir tane daha alın. 50 parayla. Şimdi daha güzel olacak. Şimdi yine herhangi bir blok koyun. Sonra üstüne bunu koyun. Sonra yine aynı adımları yapacağız. Evet bakın gördüğünüz üzere bir tanesini koydum. Diğerini de hemen yanına diğer ayağıma koyuyorum. Bunları siliyorum ve bakın bu daha iyi. Bakın göstereyim. Tabi aşağı inebilirsek daha iyi olacak. Böyle dönebiliyorsun. <laughs> Bu arada böyle üstten giderseniz size para vermez. Onu söyleyeyim. Aşağıdan gitmeniz lazım da ben niye yapamadım? Neyse bir sona gidelim. Muhtemelen öleceğiz zaten. Hepsini temizle deyince gitmiyor. Hayır. Koş koş. Bir dakika. Şunu silebilirsek. Tamam. Bunu da silin. Ve ha gayret. Tamam. Güzel. Bu şekilde hazineyi alacağız ama muhtemelen öleceğiz. Çünkü oradaki siyah şeylerin içinden geçmeniz lazım. Yoksa para kazanamazsınız. Ve şunu söyleyeyim. Eğer oyunun grubuna katılırsanız daha iyi olur. Daha çok para kazanırsınız. Ve gördüğünüz üzere öldük. Ama muhtemelen videonun başına yaptığımız daha iyiydi. Hemen bloğumuzu koyalım. Güzel. <laughs> Yere düştü. Hemen devam edelim. Çarpmadan giderseniz daha iyi olur. Gördüğünüz üzere hızlıca gidiyoruz. Arada dengeyi kaybedebilir. Çok güzel. Abi yavaşlasın, yavaşla, yavaşla, yavaşla. Hayır, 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 hayır. Çok güzel. Güzel. Toparladık. Devam et, devam et, devam et. Geldik, geldik. Çok güzel. Tamam. Gördüğünüz üzere bu bug sayesinde, ben niye bu kadar abartarak konuştum <laughs> bilmiyorum. Bu bug sayesinde yolun sonuna gelebilirsiniz. Ve ilk hazinemizi de alıyoruz. Bu kadar kolay işte. Gördüğünüz üzere daha yeni aldık, ödül verdi. Ve size bir tane altın blok veriyor, bu gerçekten güçlü. Her sona geldiğinizde veriyor.
Ve gördüğünüz üzere 112 para kazandık. Gayet güzel. Ve sandık verdi. Yine sandık verdi. Güzel. Şimdi gördüğünüz üzere 116 paramız var. Şu yapıştırıcı blok çıkarsa çok güzel olur. Bir tane bir tane açalım. İnşallah çıkar ya. Evet, ilk sandıktan çıkmadı. Olsun, bir tane daha açalım. Şu gördüğünüz yapıştırıcı blok. Ondan çıkması lazım. Hadi ya. Ve çıkmadı. Evet, bir kez daha yapalım. Bu sefer altın blok koydum. Gördüğünüz üzere gücü 9. Hemen deneyelim. Arada zıplamanız lazım bu arada. Hayır, altın blok çok ağırlık yapıyor. Hafif yavaş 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 yavaş. Tamam, güzel, sorun yok. Buraya düşebiliriz ama şey atıyorlar, kaç. Fırtınalı yer geçtik, hayır ya. Ya üf. Ya ama taktik güzel, bu şekilde para kasabilirsiniz. Yani 5 dakikada 70 altın oldu. Hemen bir tane daha açalım. Hadi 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 hadi. Ya üf. Ve son bir tane daha açıyoruz. Ya lütfen çık artık ya. Ya hayır ya, üf. Çıkmadı. O zaman arkadaşlar bu bölümümüzün de videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizce devamını çekeyim mi? Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bakalım ne kadar güçlüsün.